Samsun'dan gelen sevgili edebiyat öğretmenimiz Tülin Hanım bize bir şiir okuyacak. Karşımda Coco Chanel var. Evet hocam, sizden şiir alalım.
Evet, yıkamadım gömleklerini. Sen gittikten uzun süre sonra. Kokun gitmesin diye içime içime çektim hep kokunu o gömleklerden. Sonra bir gün karar verdim yıkamaya. Çünkü dayanamıyordum sensizliğe ve yıkadım bütün gömleklerini.
10 yıl önce eşini kaybetmiş hocamız. Tanımladığı cümle iyi yazdım unutmamak anlamında.
Hakikaten yıkamadım gömlekleri 10 yıl.
Evet.
10 yıl o gömlekler durdu.
İnsanlara beddua etmek istiyorsanız söyler misiniz hocam?
Evet. Bir ölüye aşık olun.
Ne sevgiler var değil mi evlilikte? İzin verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum Ada Hanım. Çok teşekkür ediyorum.